Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda farklı bir içerikle karşınızdayım. Sizlere önce biraz kendimden, daha sonra da beni oldukça gururlandıran ve mutlu eden bir olaydan bahsetmek istiyorum. Ben aslında bilişim teknolojileri yani bilgisayar öğretmeniyim. Öğrencilik hayatımda ve daha sonra da beni her zaman cezbeden 3 ilgi alanım olmuştu. Edebiyat, dil ve müzik. Yabancı diller öğrenmeyi her zaman seviyordum ve de hala seviyorum. Üniversitedeyken arkadaşlarıma ileride Fransızca öğreneceğimi söylüyordum. Ama tesadüf eseri Fransızca değil de Farsça öğrendim. İyi ki de öğrenmişim. Farsça ile ilgili bir YouTube kanalı açma düşüncesi de Farsçamı geliştirmek için Arapça videolar izlerken aklıma gelmişti. Malumunuz Farsça ile ilgili Türkçe'de görsel ve işitsel kaynaklar son derece az. Ben de bilgim ölçüsünde hem kendi Farsça bilgimi geliştirmek hem de Farsça öğrenmek isteyenlere birazcık da olsa yardım etmek amacıyla bu kanalı açtım. Neredeyse 1,5 yıl olmuş kanaldaki derslere başlayalı. Bu kanala başladıktan sonra çok güzel ve değerli arkadaşlarla tanıştım. Bu süreçte tanıştığım yazar, çevirmen ve aynı zamanda müzisyen olan sevgili Semih Uçar'ın vasıtasıyla çok kıymetli eserler, çeviri eserler yayınlayan Nora Kitap'la tanıştım. Ve beni gururlandıran olay da bu vesileyle meydana geldi. Nora Kitap benden Sadık Hidayet'in Kör Baykuş adlı kült eserini çevirmemi istedi. Evet, birçoğunuzun bildiği gibi Kör Baykuş'un Türkçe'de farklı yayın evlerinden çıkmış çevirileri mevcut. Ne mutlu bana ki ben de Kör Baykuş'un çevirmeler arasına adımı yazdırdım. Bu olay benim için büyük bir mutluluk kaynağı oldu. Benim için çok değerli olan bu olayı sizlerle de paylaşmak istedim ve bu vesileyle bu videoyu çektim. Kör Baykuş'u benim çevrimle incelemek veya satın almak isteyen arkadaşlar için videonun alt kısmına kitabın linkini ekliyorum. Sonrasında okuyan arkadaşlar kitabın çevirisiyle ilgili, kitabın diliyle ilgili fikirlerini paylaşırsa ayrıca çok memnun olacağımı ekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.